Emine Hanım'ın göz bebeği Berat. Onu akranlarından ayıran bir engeli var. Ön ayakları olmadan doğan Berat, zaman içinde iki ayağıyla yürümeyi öğrense de diğer keçilere eşlik etmekte zorlanıyor. Onun en büyük şansı Emine Hanım gibi birine sahip olmak.
Ön kolları olmadan doğdu. Öbürlerinin yanına ahıra bıraksak çiğnerler diye düşündük. Sonra ben bunu kasada evin içinde baktım. Sürekli bağrının üzerinde sürünürdü. Ben böyle ellerinden tuta kaldıra bayağı kasları arka ayaklarının üzerinde durmaya başladı. Uyurdu, dinlenirdi kolumda. Benim kolum tutulurdu, var uyusun rahat etsin diye seslenmezdim. En son doğan oğlak annesiyle hopluyor, zıplıyor. Bu onlara masumca bakıyor.
Berat'ın en büyük serveti bu karşılıksız sevgi. Onu diğer hayvanlardan ayıran büyük bir engel olsa da Emine Hanım'ın sevgisi onun için en değerli şey.
Dayanamadım, bu onları izliyor, onlar annesiyle oynarken. Geride sadece izliyor.